Şu anda hayır değil.
Nohut değil yani.
Tabii içerisindeki yağların hepsinin cilde faydaları olan yağlar var. Eksik olabilir. Ama sıcaklığımız şu anda çok iyi.
Evet.
Yağlar işte rengi değişti.
Evet, rengi açılıyor.
Yeterli. Evet.
Bembeyaz oldu.
Leblebi unumuzu ekleyelim. Peeling etkisini yaratacak.
Onu blenderla karıştırmamak lazım.
Evet, birazcık karıştırmadan şöyle bir çeviriyoruz ki.
Son bir ölçülerde tam kalıp çıkıyor.
Evet.
Kesin. Sağdan basın.
İyi basın. İyi kolay kesiliyor. Zor değilmiş.
Evet, güzel kesildi.
Evet.
Evet.
Şey pasta gibi böyle.
Şöyle de döndürüyoruz.
Ay çok zevkli bir şey gerçekten.
Dün yaptım. Bu 6 hafta bekleyecek.
Gerçekten.
Şey nohut kokuyor diye.
Nasıl? Gerçekten öyle. Çok güzel. Yumuşacık.
Maskeyi de çıkarabilirim.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Türkiye'de ve dünyada ilk olarak ürettiğimiz leblebi sabunumuzun bugün faydalarından size biraz bahsetmek istiyorum. Leblebi sabunu deyince ilk akla gelen leblebiden sabun olur mu? Tabii ki de leblebinin ham maddesi olan nohuttan, nohutun suyundan elde ettiğimiz bitkilerle sabunun oluşumunu sağladık. Tabii çeşitli yağlarla bunu zenginleştirdik. Kuru ciltler için, yağlı ciltler için her cilt tipine uygun sabunlarımız var.
Bundan sonra.
Leblebinin faydaları güneş ışınlarına karşı bizim vücudumuzda oluşan, yüzümüzde oluşan kızarıklıkların oluşumunu engelliyor. Cilde canlılık kazandırıyor, cildi besliyor. Kısacası leblebi sabunumuzu bir dünyada ilk olarak önemi bizim için çok büyük. Ben buradan başkanımızın eşi Feyza Hanım'a çok teşekkür ediyorum yardımlarından dolayı. Çünkü bu ekip işiydi bizimki. Teşekkür ediyorum.